Yayın çekiyorum.
Hı? Hı?
Açıldınız mı arkadaşlar? Bak arkadaşlar, açıldıksa yani açıldı. Yani. Evet.
Demek
Domini döşem. Bu ne lan? Neyse.
Bu neydi şimdi?
Arkadaşlar bekleyin ya.
Hiç beklemedim. Bu neydi şimdi ya?
Açıldık mı? Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Açıldık mı? Açıldık. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Açıldık mı? Belki açılmadım. Belki. Açılman ya da açılırsın. Ama çok güzel sürprizim var. Bıçak çevirene sana o hesabımı dökeceğim. Gift çotemi. Altınını dökeceğim. Kaçlık? 20'lik, 40'lık.
Fark etmez baba prolar.
40 toplam. Altınını dökeceğim.
Baba pro, baba pro, baba pro.
Burada Eymen var. Anne göstermeden şey yapayım.
<laughs>
Açıl bence. Açıl. Açıl bence. Açıl. Arkadaşlar.
Ama bak. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şu anda açıldım artık videosuna hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar oyun mu oynuyor yoksa ben korkayım mı, dışarı mı atayım kendimi? Dışarı atan kendime korku oyunu bir yazsın. He? Korku oyunu bir yazsın. He? Evet arkadaşlar. Şimdi boy neyse. Şimdi Şimdi ne yap? Şimdi arkadaşlar hoparlör kaç TL? Hoparlörüm burada. 750 TL, indirim fiyatı eksi 4 TL, yani eksi 4'ten kart almış. İndirim fiyatı eksi 4 TL, yani eksi 4'ten kart almış. İndirim fiyatı açıldığın 2 saat yayın yapacağım arkadaşlar. Eksi 4 TL kart almış. Açıldın mı artık? Arkadaşlar bekle. Bakın. Açıldı. Eymen. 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 Açıldı. O benim diyen kişi el kaldırsın arkadaşlar. Eymen'le oynayan kişiler. Bak. El kaldırsın arkadaşlar.
Kaldıramazlar oğlum.
Arkadaşlar niye izlenmiyor benim video?
Bilmem.
1 saat 2 saat burada ne yapabiliyorum? 10 kişi izler valla. Ben biliyorum. 5 kişi, 8 kişi izler. Arkadaşlar. Eymen biliyorum 10 kişi izler valla. Ben biliyorum.
Ananı. Cehennem. Sessiz. Cemet. Cemenet. Bir şey Cemet galiba.
Burada Eymen oynuyor. Çemet mi? Eymen Çemet mi lan bu? Benekli o. O 10 kişi izliyor. Bilmiyorum. 10 kişi izliyor. Bilmiyorum.
Ben her hemen öldürüyorum.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bütün YouTube'umu haberi atacağım. Ya da Twitter'ımı atayım. Görsünler.
Uçmuştuk.
Görsünler. Bütün YouTube'umu haberi atacağım. Bütün YouTube'um
Sen bunlar birazcık gelebilirsin ama.
Açıldın mı artık?
Hayır yok. Ya bilerek yap.
Ne yapayım biliyor musun? Haberi at.
Ya bilerek yap.
Ne yapayım biliyor musun?
Onu yoksa seni anneye söyleyeceğim. Anne! Erkin video çekiyor. Git buradan Erkin.
Zaten yap.